Kimse kusura bakmasın. Kimse ipe de un sermesin. Çeşitli bahanelerin arkasında da saklanmasın. İş ucunda, işin ucunda bir menfaat söz konusu olduğunda insanın öğrenmeyeceği bir şey yok. Mesela ne yapıyoruz? Gerektiği zaman, gerektiği zaman başka bir ülkenin dilini öğreniyoruz. İşte diyelim ki bir akrabamız var orada veya kendi evladımız var, kardeşimiz var. Bizi oraya davet etti. Gideceğiz. Ya ben orada en azından üç beş kelime öğreneyim de yabancılık çekmeyeyim diye bir gayret sarf ediyoruz. Ya da işte e, görev icabı gitme durumunda olanlar ne yapıyor? Oturuyor günlerce, haftalarca, aylarca ders çalışarak o ülkenin dilini öğrenmeye gayret ediyor. İyi de muhterem Müslümanlar, güzel insanlar, değerli müminler, bu bizim hayat kitabımız. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'i bize hayat kitabı olarak göndermiş. Bize demiş ki Kur'an'ı göndermekle diyor ki ey kullarım, sizi ben yarattım. Sizin her türlü ihtiyacınızı ben karşılıyorum. Ama benim gönderdiğim kitabı da okuyun, ona tabi olun, onu öğrenin. Ondan öğrendiklerinizle hayata yansıtın, yaşayın diyor bize. Yani muhterem Müslümanlar, bir insan Kur'an'la ilgili ben şunu okudum Kur'an'da da benim aklıma yatmadı diyemez. Veya biraz önce sohbetimizin başında okudum hadis-i şerif, Peygamberimiz buyuruyor ki men qara'el Kur'ane, her kim Kur'an'ı okur, festazharahu feahalle halalehu, helalini haram kabul eder ve harrame haramehu, haramını da haram kabul ederse, bakın çok dikkat edilecek bir husus. Her kim Kur'an'ı okur, ondan sonra helalini helal kabul eder, haramını da haram kabul ederse, yani tamam Allahu Teala böyle buyurmuşsa mesele bitmiştir deyip öylece kabul ederse, edhalehullahu Teala bihil cenneh, Allahu Teala onu cennete koyar. Ne için? Kur'an'a hiçbir şüphe taşımadan inandığı, helalini helal, haramını haram kabul ettiği için. Sonra ve şeffa'ahu fi aşarati min ehli beytihi kulluhum kad vecebet lehun nar, ve kendilerine cehennem hak olmuş ailesinden on kişiye de şefaat hakkı verir. Yeter ki Kur'an'ın hükmüne göre yaşasın, onu yaşamaya çalışsın ve yaşatma gayretinde olsun. Evet muhterem Müslümanlar, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'a karşı duruşumuzun böyle olması gerektiğini bize haber veriyor.
Efendim Yüce Rabbimiz de İsra suresinin dokuzuncu ayeti kerimesinde buyuruyor ki İnne hâzel Kur'âne yehdi lilleti hiye akvemu ve yubeşşirul müminînellezîne ya'melûnes sâlihâti enne lehum ecran kebîrâ. Yani diyor ki bize Rabbimiz, hiç şüphesiz bu Kur'an insanları her hususta en doğru yola, en sağlam ve en isabetli tutuma iletir. Yeter ki insan Kur'an'a tabi olsun. Kur'an asla insana yolunu şaşırtmaz. Bunu diyor Rabbimiz, bunu haber veriyor bize. Sonra salih ameller yapan müminlere kendilerine çok büyük bir mükafatın verileceğini müjdeler. Demek ki muhterem Müslümanlar, biz Kur'an'a tabi olup, Kur'an'ın emirlerine riayet edip, yasaklarından sakındığımız takdirde Yüce Rabbimiz bizim sapıtmayacağımızı, şaşırmayacağımızı, mustakim yani dosdoğru bir yol üzere olacağımızı ve aynı zamanda bize çeşitli mükafatlar verileceğini ayet-i kerimede böyle haber veriyor. Efendim, Kur'an'ı anlamak deyince, Kur'an eğer gereği gibi anlaşılmış olsaydı İslam dünyasında ayrımcılık, hukuk ihlalleri, kültürel saplantıların bir ürünü olan kan davaları, töre cinayetleri, işkence, fuhuş, soygun, rüşvet, yolsuzluk ve dolandırıcılık gibi suçlar bu kadar yaygın olmazdı. Şimdi diyeceksiniz ki hocam biz Müslüman Türk milleti olarak Kur'an'ı okuyoruz. Evet okuyoruz ama ne yapmıyoruz? Anlamıyoruz. Ya da anlamak istemiyoruz. Anladığımız takdirde sorumluluğumuzun artacağından endişe ederek anlamak istemiyoruz. İşte o zaman da ne oluyor kıymetli müminler? Kur'an'daki emir ve yasakları hayatımıza tatbik etmiyoruz, edemiyoruz. Bakınız, Yüce Rabbimiz konuyla ilgili konuyla ilgili e, Kur'an-ı Kerim'i yaşayıp yaşamama hususunu anlattığı Taha suresinin yüz yirmi dört ila yüz yirmi yedinci ayetlerinde Kur'an-ı Kerim'i yaşamayanların nasıl bir şeyle, durumla karşılaşacaklarını bize şöyle haber veriyor. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى.
Kim benim zikrimden, Kur'an'dan bu dünyada yüz çevirirse, yani Kur'an'daki emir ve yasaklara riayet etmezse, Kur'an'ın helalini helal, haramını haram bilmezse, ona dar bir geçim vardır. O dünyada geçim bakımından sıkıntı yaşayacaktır. Ve biz onu kıyamet günü ama olarak diriltiriz. Ama olarak diriltir ve mahkeme-i kübraya öylece getiririz. Ama biliyorsunuz iki gözü görmeyen anlamında kullanılan bir tabir, bir ifade. O der ki gale Rabbi lem haşerteni a'ma ve kad kuntu basira. Rabbim sen beni niye bugün ama olarak dirilttin ki? Ben dünyada yaşarken gözleri gören bir insandım. Bakınız şimdi. Allah'ın gönderdiği ayetlerin hükmünce yaşamayan, onları görmeyen, onları duymayan, onları bilmeyen bir insanın ama olarak diriltilip mahkeme-i kübraya gözleri görmez bir vaziyette geleceğini Rabbimiz haber veriyor. O kul da diyor o gün itiraz eder. Allah'ım ben dünyadayken gözleri gören bir insandım. Bugün niye beni ama olarak dirilttin ki? Gale, Allah da buyurur ki Kezalike etetke ayatuna fenesiteha ve kezalikel yevme tunsa. İşte böyle. İşte böyle. Nasıl ki ayetlerimiz sana geldiğinde sen onları unuttuysan, görmediysen, duymadıysan, ayetlerin gereğince amel etmediysen, benim emrettiğim şekilde yaşamadıysan buyurur Allah, bugün de sen öyle unutulur, bir kenara atılırsın. Şimdi efendim, benzetmemizde hata olmaz inşallah. Diyelim ki evimizde küçük yavrumuz var. Evden çıkarken bize dedi ki baba, dede, amca neyse bana çarşıdan gelirken bir çikolata al dedi. Demez mi? Der çocuk. Veya bir sakız al dedi. Değil mi? Veyahut da hoşuna giden bir şey ısmarladı. E biz de almadık, unuttuk. Eve gittik, çocuk soracak. Baba, dede, amca ben sana bir sipariş vermiştim, işte bir sakız al demiştim, bir çikolata al demiştim veya şunu al demiştim. Ne yaptın? Unuttum yavrum. Unuttum dediğimiz an ne olur?
Çocuk bizi terk eder gider değil mi? Daha gelmez yanımıza. Nasıl sen benim siparişimi unuttuysan, aha ben de seni unuttum der. İşte ayet bunu anlatıyor bize, bakın. Eğer sen benim emirlerimi unutursan diyor Rabbimiz bize, ben de seni kıyamet gününde unuturum kulum diyor. Allah bizi unutulanlardan eylemesin. Unutulanlardan olmamanın yolu ne? Ayet anlatıyor bize. Allah'ın emirlerini duymak, görmek, yaşamak. Allah'ın emirlerini duymanın, görmenin, yaşamanın yolu nereden geçiyor? Kur'an'ı anlamaktan geçiyor. Rabbim hepimize Kur'an'ı anlama idrakini nasip etsin. Bakınız muhterem Müslümanlar, hiçbir şey için geç değil. Yaşımız ne olursa olsun, işimiz ne kadar yoğun olursa olsun, ne kadar meşguliyetimiz olursa olsun, günün, günün bir kısmını, bir kısmını Rabbimizin ayetlerine ayırmak bizim görevimiz. Nasıl ki biz her gün, her gün bağımıza, bahçemize, işimize, gücümüze, çarşıya, pazara, televizyona, ona, buna, şuna, sosyal medyaya vakit ayırıyorsak, Rabbimizin emir ve yasaklarını bildirdiği Kur'an'a da vakit ayırabiliriz. Ve bu bizim görevimiz. Bizim sorumluluğumuz. Yani efendim ben çok yoğundum. İşte sabahın şu saatinde başlayıp akşamın bu saatine kadar çalışıyordum. Ondan sonra yoruluyordum, arılıyordum. E o yorgun vaziyette geçiyorsun televizyonun karşısında. Elinde kumanda, o kanal senin, bu kanal benim gezerken bir şey yok. O zaman yorgunluk yok. Ama söz konusu Kur'an olunca, Allah'ın emir ve yasakları olunca, oradan bir şey öğrenip hayata tatbik etme olunca ben yorgunum efendim, yapamıyorum. Kimi kandırıyorsun? Kendini. Eğer bunu böyle yaparsak, böyle yaşarsak, bakın ayet bize haber veriyor Rabbimiz. Diyor ki, eğer sen beni unutursan ben de seni unuturum kulum diyor. Evet, devam ediyoruz ayet-i kerimelerle. Ve kezalike neczi men esrafe ve lem yu'min bi ayati rabbihi ve le'azabul ahireti eşeddu ebqa. Az önceki ayetin devamındaki ayet. İşte inkarda ve günahta hadlerini aşanları ve Rablerinin ayetlerine inanmayanları böyle cezalandırırız. Aman ya Rabbi. Böyle cezalandırırız. Ahiret azabı ise daha şiddetli ve daha devamlı olacaktır. Dünyadayken dar bir geçim, ahirette de şiddetli bir azap. Ne için? Kur'an'ın emirlerine riayet etmeyip yasaklarından kaçmayanlar için. Ne için? Allah'ın bize bildirdiği hayat rehberi olan hükümleri görmediğimiz, bilmediğimiz, tanımadığımız, anlamadığımız, uygulamadığımız için. Rabbimiz, Rabbimiz hepimize e, Kur'an-ı Kerim'e göre yaşamayı ve Kur'an'ın hükümlerinden taviz vermeden hayata devam edebilmeyi nasip eylesin inşallah. Muhterem Müslümanlar, okuduğum bu ayet-i kerimelerde Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'in dünya hayatında emir ve yasaklarına uymayan kimselerin, Kur'an'dan yüz çevirip başıboş bir hayat yaşayanların dirilme anında başlarına gelecek kötü durumdan bahsedilmektedir. Bizler de bu durumla karşılaşmamız, karşılaşmamamız için Kur'an'ı hayatımızın merkezine almalıyız. Yine Yüce Rabbimiz Furkan suresinde de bu konuyla ilgili şöyle buyuruyor. يَوْمَ يَعَضُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ. O gün zalim kimse pişmanlıktan dolayı ellerini ısırıp şöyle der. يَقُولُ يَا لَيْتَنِ اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَب۪يلًا. Yazıklar olsun bana. Keşke o peygamberle beraber bir yol tutsaydım. Ya veyleta leyteni lem ettehiz fulanen halila. Yazık bana. Keşke falancayı dost edinmeseydim. Evet muhterem Müslümanlar. Peygamberimizin bir hadis-i şerifi var. Onu da hatırlayalım burada hemen. El mer'u el mer'u ala dini halilihi buyuruyor Peygamberimiz. Yani kişi, insan dostunun dini üzeredir. Hani derler ya, bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Evet, burada da eğer bir Müslümanla, Kur'an'ın emir ve yasaklarına riayet eden bir insanla hemhal olmamışsa bir insan, dost olmamışsa, arkadaş olmamışsa o zaman pişmanlık duyacak diyor. Keşke falancayı dost edinmeseydim. لَقَدْ أَضَلَّنِي عَنِ الذِّكْرِ بَعْدَ اِذْ جَاءَنِي وَكَانَ الشَّيْطَانُ لِلْاِنْسَانِ خَذُولًا. Çünkü zikir, Kur'an bana gelmişken, Kur'an ayetlerini ben görmüşken, okumuşken o hakikaten beni yoldan saptırdı. Yani o dost edindiğim kişi beni yoldan saptırdı. Şeytan insanı uçuruma sürükleyip sonra da yüzüstü bırakıp rezül rüsva eder. Evet muhterem Müslümanlar, böyle bir duruma düşmemenin yolu, <clears throat> böyle bir duruma düşmemenin yolu demek ki nedir?
Allah'ın ayetlerine tabi olmak, o ayetleri öğrenip onlardan istifade ederek hayata devam etmek. Efendim, yine Kur'an ayetleriyle ilgili sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadis-i şerifi var. Ee, o hadis-i şerifi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Peygamberimiz buyuruyor ki: وَمَا اجْتَمَعَ قَوْمٌ ف۪ي بَيْتٍ مِنْ بُيُوتِ اللّٰهِ. Allah'ın kullarından bir grup, Allah'ın evlerinden bir evde bir araya gelseler, yetlûne kitâballah ve orada Allah'ın kitabından ayetler okusalar, ve yetedâresûnehu beynehum ve bunu aralarında görüşseler, konuşsalar, Allah'ın ayetinde bildirdiği hükmü birbirlerine anlatsalar, birbirleriyle paylaşsalar, İlla nezelet aleyhimus sekine, onların üzerine bir sekine iner. Yani Allahu Teala'nın Allahu Teala'nın onlara göndereceği bir ruh huzuru iner. Ve gâşiyethumur rahme ve onları rahmet kuşatır. Ve haffethumul melaike ve melekler de melekler de onların etrafında bir halka oluşturur. Ve zekerahumullahu fîmen indeh, Allahu Teala o kimseleri kendi nezdinde bulunanların arasında anar, zikreder. Şimdi bakınız muhterem Müslümanlar. Konu şu. üç beş kişi, on kişi mesela şu anda burada camiye geldik, namazın vaktini bekliyoruz ve Allah'ın ayetlerinden bir ayeti okuyup onu konuşuyoruz. Allah böyle buyurdu diyoruz. Peygamber de bize bu ayeti böyle anlattı diye paylaşıyoruz. İşte bunu yaptığımızdan dolayı üzerimize bir sekinet ineceğini, ruhlarımızın huzur bulacağını, Allahu Teala'nın bizi rahmetiyle kuşatacağını ve melekleri, melekleri bizi dışarıdan gelecek etkilere karşı koruyabilmek için etrafımızı saracak şekilde Rabbimizin göndereceğini Peygamberimiz haber veriyor. Ve biz o ayetleri düşünürken, o ayetleri düşünürken bizim e, bağışlanacağımızı, bağışlanacağımızı ve sonra da Rabbimizin bizi bu ayeti konuştuğumuzdan dolayı, ayet üzerinde düşündüğümüzden dolayı bizi kendi katında bulunanların yanında Rabbimizin anacağını sevgili Peygamberimiz bize haber veriyor. Bakın ne kadar güzel bir e, oluşum, güzel bir duygu, güzel bir haslet. Yeter ki biz Allah'ın bir ayetini konuşalım, onu anlamaya çalışalım, onu hayatımıza tatbik etme gayretinde olalım. Eğer bunu yaparsak böyle bir durumla karşılaşacağımızı sevgili Peygamberimiz bize haber veriyor. Efendim, yine Yüce Rabbimiz ayet-i kerimesinde buyuruyor ki: وَعَدَ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ. Allah sizlerden iman edenlere ve salih amel işleyenlere yeminle şunları vaat etti. لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ. Kendilerinden önceki müminleri kafirlerin yerine geçirip hakim kıldığı gibi onları da yeryüzüne sahip ve hakim kılacaktır. وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَى لَهُمْ وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا. Kendileri için seçip razı olduğu İslam dinini mutlaka yerleştirecek ve onlara bu dini hayatlarında uygulama güç ve imkanını verecektir. Ayrıca içinde bulundukları korkulu dönemin ardından onları tam bir emniyete kavuşturacaktır. يَعْبُدُونَنِي لَا يُشْرِكُونَ بِي شَيْئًا. Çünkü onlar yalnızca bana kulluk ederler ve hiçbir şeyi bana ortak koşmazlar buyuruyor Rabbimiz. وَمَنْ كَفَرَ بَعْدَ ذَٰلِكَ. Artık bundan sonra kim nankörlük edip inkara saparsa فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. İşte onlar doğru yoldan çıkanların, yolu sapıtanların ta kendileridir. Rabbimiz bizleri imandan sonra sapıklığa düşenlerden eylemesin inşallah.
Amin.
Rabbimiz Kur'an'da bildirilen hayat ölçüleri nispetinde iman ve salih amellerle hayatı devam ettirebilmeyi bizlere nasip eylesin.
Amin.
Efendim, Peygamberimizin bir hadis-i şerifini daha arz ederek sohbetimizi bitirelim inşallah. Peygamberimiz buyuruyor ki: İnna Allaha yerfa'u bihâzel kitâbi akvâmen ve yada'u bihi âkharîn. Allahu Teala şu Kur'an-ı Kerim ile amil olan kavimleri, Kur'an'ın hükümlerince yaşamaya çalışan kavimleri yükseltir, onun yolundan, usulünden gitmeyenleri de alçaltır. Tarihte bu böyle yaşanmıştır. Kim ki Kur'an'a tabi olan bir hayat yaşadıysa Allah onları izzet sahibi yapmıştır.
Ve kim de Kur'an'a ters düşen bir hayatı benimsediyse onlar da zillete sürüklenmişlerdir. Bunu hepimiz gördük, duyduk, biliyoruz. Rabbimiz bizleri zillete sürüklenenlerden olmaktan muhafaza buyursun.
Amin.
İzzetle yaşayan, Rabbimizin bize lütfettiği izzete sahip çıkan, hayatını böylece devam ettiren kullarından eylesin inşallah. Efendim, duyurmamız gereken bir husus var. Onunla bitiriyorum. Ramazan-ı Şerif'in son günlerine geldik. Bu akşam sondan bir önceki teravihimizi eda edeceğiz ve yarın akşam da son teravih ile Ramazan-ı Şerif'e veda edeceğiz. Rabbim Ramazan-ı Şerif'i bizlerden hoşnut eylesin öncelikle.
Amin.
Efendim, bu akşam büyük camimizde farklı bir teravih kılınacak. Duymuşsunuzdur. Enderun usulü deniliyor buna. Osmanlı zamanında Osmanlı zamanında güzel sesli hafızların her dört rekatı farklı bir makamla kıldıkları bir teravih namazı kılma şekli. Bu makamlar arasındaki geçişler de selamlardan sonra müezzinler tarafından okunacak ilahilerle temin edilecek. Yani şöyle, dört rekat kılacak, dört rekat kılmadan önce güzel bir ilahi okunacak. O ilahideki makamla dört rekat kılacağız. O dört rekatı bitirdikten sonra farklı bir makamda farklı bir ilahi okunacak. İkinci dört rekatı o makamla kılacağız. Derken her dört rekattan önce farklı makamda bir ilahi söylenecek ve o ilahideki makamla da o e, dört rekatı kılacağız. Onun için bunu e, hazırlıklı gelelim. Ne oldu bu akşam, niye değişti, niye uzatıldı, niye ilahiler söyleniyor gibi aklınıza bir şey gelmesin. Bu akşam büyük camimizde bu usulle teravih kılınacak. İnşallah hep beraber burada olacağız. Rabbim şimdiden kabul buyursun. Efendim, Rabbim bizleri Kur'an'a bağlı, Kur'an'ın emir ve yasaklarına riayet eden bir hayatı benimseyen, yaşayan kullarından eylesin. Yüce Rabbimiz Kur'an'dan öğrendiklerimizi hayatımıza tatbik ederek bu dünya hayatında huzur bulmayı ve ahirette de ebedi saadete ermeyi bizlere, cümlemize, cümle ümmeti Muhammed'e nasip eylesin. Ramazan-ı Şerif'in feyzinden, bereketinden istifade ederek bu son günlerde, üç günümüz kaldı bugünle beraber, son günlerde Ramazan-ı Şerif'in son günlerinin müjdesi olan cehennem azabından azad oluşa nail olabilmeyi de Rabbim bizlere, cümlemize nasip eylesin. Geçmişlerimizin ruhları için, ibadetlerimizin kabulü için, Allah rızası için El Fatiha.